Video çekimine canlı yayınına hoş geldiniz. Bugünkü konulardan özel konularda bununla ilgili gerekli durumların ilerlemelerde yer alan veya yer almakta olduğu inceleme konularında farklılıklar olabilir. Bununla ilgili gerekli durumlarda resmi kurumların sayfalarında bulunan uyarı ve uyarıyla ilgili bilgilendirmelerde bulunmaktadır. Yani bununla ilgili gerekli durumların ilerlemelerde yer aldığı ve yer almakta olan yapılan değerlendirmelerin olumlu gidişatın daha da aktif haline gelmesine ve etkinliklerinde arttırılması ve sonucu yapıyla ilgili değişimlerde resmi kurumların sayfasında bulunan denetleme ve değerlendirme raporlarında görülmektedir. Ve hangi durumun kullanışlı, hangi durumun da aktif olduğunu da görülmektedir. Ve bununla ilgili gerekli durumlarda yapılan değerlendirmelerin ilerlemelerde yer aldığı ve yer almakta olduğunu da unutmaması önemlidir. Çünkü bazı konularda yapısal konuların zamanlamaları ve zamanlama ile ilgili değerlendirmelerin oluşturduğu etkisine göre değerlendirmeler yapılmakta ve yapılacak olan değerlendirmelerin konuların daha da aktif haline gelmesi ve çeşitlendirilmesi konusunda aktifleştirmenin resmi kurumların açısından değerlendirme yapılmaktadır. Ve bununla ilgili gerekli durumların daha da aktif haline gelmesi için resmi kurumların sayfalarındaki bilgilendirme sayfalarının daha da aktif haline kullanılması doğrultusunda öngörüler veya öngörülerin birlikte yönlendirme sayfaları da mevcut ve bununla ilgili yapısal ya da yapıyla ilgili değerlendirmelerin de resmi kurumlar tarafından yapılan değerlendirmelerin olumlu olduğu ve gerekli durumların ilerlemelerde yer aldığı ve yer almaktadır.
Çünkü bazı konularda zamanlamalar, mesela örnek olarak geçmiş yılların yapıyla ilgili konuların güncellenmesi konusunda ilerlemeler de yapılmaktadır. Ve bununla ilgili gerekli durumların ilerleme ve genişleme konusunda da aktifleştirmeyle ilgili yasa ile ilgili değerlendirmeler yapılmaktadır. Ve bununla ilgili gerekli durumlarda yapılan değerlendirmelerin oluşturulan raporlar doğrultusunda olduğunu da unutulmaması önemlidir. Çünkü bazı konuların hassasiyetleri de mevcut. Çünkü bazı durumların zamanlamaları da önemlidir. Ve gerekli durumların ilerlemelerde yer aldığını da unutulmaması önemlidir. Yapı ile ilgili bilgilendirme ve yapıların kullanım amacına göre değerlendirmeler yapılmaktadır. Ve bununla ilgili gerekli durumların ilerlemelerde yer aldığını da unutulmaması önemli. Çünkü bazı bilgilerin de güncellenmesi veya kullanım amacına göre değerlendirmeler yapıldığını da unutulmaması önemli ve gerekli durumların ilerlemelerde yapıyla ilgili çeşitli miktarda değerlendirmeler veya değerlendirme raporları hususunda yapıldığında bununla ilgili çalışmaların ilerlemelerde kademe kademe ilerlemeler yapılmaktadır. Örneğin bilgilendirme sayfaları şuradan şöyledir. Öncelikle yapının kayıtlı olan kurumların da bulunmuş olan değerlendirme raporlarının zamanlamaları önemlidir. Çünkü zamanlamalarına göre kullanım amacına göre değerlendirmeler yapılmakta olduğunu da unutulmaması önemlidir. Gerekli durumlarda ilerlemelerin daha da aktif hale gelmesi ve konuların daha da kullanım amacına göre tasarlanması konusunda ilerlemeler yapılmaktadır. Örneğin Parsellenmelerde yer alan değerlendirmeler konularda hangi parselin müsait olduğunu, hangi parselin müsait olmadığını göstermektedir. Bununla ilgili resmi kurumların önce parsellerin uygun olup olmadığını değerlendirmeler yapılmakta olduğunu da unutmaması önemlidir. Çünkü konulardan ilk başta onu yapılmakta olduğunu da unutmaması önemlidir. Çünkü kayıtlı olan durumların ilerlemelerde yer aldığını da unutmaması önemli ve gerekli durumlarda kullanım amacına göre değerlendirmeler yapılmakta olduğunu da unutulmaması önemli ve gerekli durumların ilerlemelerde yer aldığını da unutulmaması önemli olan parsellerin kullanım amacına göre olduğunu ve kullanım amacına göre tasarlamalarda yer alan denetim mekanizmalarda kullanılmış olan kurallara göre yapıldığında unutulmaması önemlidir. Çünkü bazı konularda öncelik parsellerde müsait olup olmadığını, müsaitse bununla ilgili çalışmaların oluşturulması konusunda gerekli resmi kurumların değerlendirmelerde yapıldığını da unutulmaması önemlidir. Gerekli durumlarda önce dediğim gibi alan parsellerin müsait olup olmadığını kontrolündedir. Çünkü alan parselleri duruma göre çeşitlendirmede olduğunda ve sürecin yasal olmadığını göstermektedir. Çünkü sistemlerde bu tür çalışmaların kayıtları mevcut olan sistemlerde güncellemeler yapılmaktadır. Örneğin güncelleme yapılmadıysa bu uygulamalarla birlikte güncellemeler yapılmaktadır. Gerekli kullanım amacına göre değerlendirmeler yapılmakta olduğunda unutulmaması önemli ve gerekli durumların ilerlemelerde ilerleme. İkinci konu ise şu: Alan parsellerde sonra o bölgenin rayiç bedellerine göre değerlendirmeler yapıldığını da unutulmaması önemlidir. Çünkü parsellerden sonra ikinci işlemlerden biri şudur. Alan parsellerde kullanma süresine göre, rayiç bedellerine göre çeşitlendirilmiş bir ve çeşitlenmekte olduğu ödeme şekline göre değerlendirmeler yapılmaktadır ve gerekli durumların ilerlemelerde yer aldığını da unutulmaması önemli. Çünkü bu konularda değerlendirmelerin ilerleme ve genişleme konusunda da konuların daha da aktif hale gelmesine ve gerekli durumların kullanım amacına göre değerlendirmeler yapılmakta olduğunu da unutulmaması önemlidir. Çünkü açılım amacı göre değerlendirmeler bu şekilde yapılmakta. Bir sonraki aşamalarda dediğim gibi önce alan parselleri, sonra rayiç bedelleri, rayiç bedellerden sonra kullanım amacına göre çeşitlendirilmiş bir sürü yöntemlerle birlikte kullanılması doğrultusunda değerlendirmeler resmi kurumlar tarafından yapılmaktadır. Ve bununla ilgili gerekli durumların ilerlemelerde yer aldığı ve yer almakta olduğunu da unutulmaması önemlidir. Çünkü bazı durumların alan parsellerden önce ve sonrası kullanım amacına göre değerlendirmeler yapılmakta olduğunu, yapılmış olan değerlendirmeler sonucunda ilerlemelerde görülmektedir. Selamünaleyküm. Buna ilgili gerekli durumların ilerlemelerde görüldüğünü ve gerekli durumların duruma göre öncelikler bu şekilde belirlenmektedir.
Önce oradaki yapıyla ilgili değerlendirmelere göre yapıldığı çalışmaların ilerlemelerde görüldüğünde unutulmaması önemlidir. Ve gerekli durumlarda gerekli durumların etkisini arttırılması konusunda da resmi kurumların çalışmalarına göre değerlendirmeler yapıldığında unutulmaması önemlidir. Çünkü yapısal konularda dönem dönem kullanım amacına göre değerlendirmeler yapılmakta olduğunda unutulmaması önemlidir. Selamünaleyküm. Bununla ilgili gerekli durumların ilerlemelerde görüldüğünü ve bununla ilgili gerekli durumların ilerlemelerde görüldüğünü de unutulmaması önemli ve konuların birbirinden bağlantılı bir şekilde ilerlemelerde görüldüğünü de unutulmaması önemli. Çünkü dediğim gibi durumun kullanım amacına göre yapıların çeşitlendirilmesi konusu o koşullara göre değerlendirmeler yapılmakta olduğunda unutulmaması önemli. Gerekli durumların içerdiği çalışmalara göre ve gerekli durumlar doğrultusunda ilerlemelerde yapılan değerlendirmelerin sonucuna göre yapılmaktadır. Bununla ilgili gerekli durumların ilerlemelerde yer aldığını ve yer almakta olduğunu da unutulmaması önemli ve gerekli durumlarda rapor haline getirilmiş bilgilerin kullanılması konusunda gerekli durumların resmi kurumlar tarafından değerlendirmeler yapılmaktadır. Gerekli konularda çeşitlendirilmekte olduğu çalışmaların göre gerekli durumların ilerlemekte olduğunu da unutulmaması önemlidir. Çünkü bazı konularda gerekli her türlü planlamaların içerisinde yer alan Projelerde yapılan değerlendirmeler sonucunda yapılan çalışmaların ilerlemeleri ve genişlemeleri konusunda önce dediğim gibi alan parsellerin müsait olup olmadığı, çünkü alan parsellerde harita üzerinde görünmekte olduğu işaretlerle birlikte görünmekte olduğunu da unutmamamız önemlidir. Ve gerekli durumların ilerlemelerde yer alan ve yer almakta olduğunu da unutmamamız önemli bir ipucudur. Bir sonraki aşamalarda ise kademe kademe o bilginin önce asıl raporların incelenmesi konusunda yapılan değerlendirmeler doğrultusunda resmi kurumların değerlendirmeler sonucunda yapıldığını da unutmaması önemlidir. Önemli gerekli durumların ilerlemelerde yer aldığını da unutulmaması önemli ve gerekli durumların oluşturulması konusunda da resmi kurumların ilerlemelerde görülen ipuçlarıyla birlikte yapılan öncelik sıralamasına göre değerlendirmeler yapılmakta olduğunu da unutulmaması önemlidir. Bugünkü konular böyle. Özellikle özetle şudur. Yapının kullanım amacına göre alan parsellerinde müsait olup olmadığı ve bu alan parsellerden sonra rayiç bedellerine göre değerlendirmeler yapıldığını da unutulmaması önemlidir. Sonraki aşamalar resmi kurumlarla birlikte değerlendirmeler sonucunda bu kurumlarla çalışmaların ilerlemelerde yer alan ve yer almakta olduğu Çeşitli kavşak noktalarında oluşturulan bilgilendirme raporlarına göre, kavşak dediğim örnek, misal, kavşak gibi rapor haline getirilen her bilgi, bu bilgiler resmi kurumlarla birlikte değerlendirme, o konunun, o durumun, yapıyla ilgili durumun ipuçlarıyla birlikte görülmekte olduğunu da unutulmaması önemlidir. Gerekli durumlarda ilerlemelerin bu kavşak konularda birleştirilen ve birleştirme ipuçlarıyla birlikte görülmekte olduğunu da unutulmaması önemlidir. Gerekli durumların ilerlemelerde gerekli konuların çeşitli kavşak noktalarında oluşturulan raporlar doğrultusunda buna göre değerlendirmeler yapıldığında ve yapılmakta olduğunu ve çeşitli unsurlar tarafından, resmi unsurlar tarafından yapılmakta olduğunu da unutulmaması önemlidir. Gerekli ilerleme konularda, ilerlemelerde gerekli bilgilerin öncelikle dediğim gibi alan parselin önemi, daha sonra kavşak noktalarında oluşturulan raporlar doğrultusunda, kavşak dediğim kurumlar arasındaki iletişimle ilgili bilgilendirme sayfaları da mevcuttur. Kavşak dediğim bu konularda örnek, yani kavşak olan kurumlar tarafından oluşturulan raporlar tarafından da değerlendirmeler yapılmakta olduğunu, yapılmış olan değerlendirmelerin sonucuna göre çeşitli konularda değerlendirmeler doğrultusunda unutulmaması önemlidir. Bugünkü konular böyle. Gerekli durumların ilerlemelerde <laughs> konu anlatıyorum. İyi günler. Ya Allah Bismillah. Ya Allah Bismillahirrahmanirrahim. Görüşmek üzere. Herkese selamlar. İyi günler.